Ne salağım. Mesajı görür görmez ayaklarım yerden kesildi. Uça uça gidiyordum bir de. Kuzey bana aşkını itiraf edecek diye. Düşünebiliyor musun anne? Düşünebiliyor musun? Ben böyle bir şeyin mümkün olabileceğine inandım. İnsan bir durur, bir durur, bir düşünür, bir ne oluyoruz der. Ama yok. Ben okur okumaz mesajı kanatları taktım yine. Bir iş olduğunu anlamam lazım. Bunca yıl söylenmemiş. Ben söyleyince beni susturmuş. Şimdi ne oldu yani? Durup dururken ne değişti de aşkını itiraf edecek birden. Bir de ta nerelerde.
Uf, tamam. Tamam ağlama artık Cemre, yeter.
Çok kızıyorum anne kendime. Bu aptallığımı hiç affetmeyeceğim.
Ben de kızıyorum artık ama ha. Bilmiyorsun ki neler oldu. Tuzak kurmuş diyorsun adam, baksana.
Öğrendi işte tuzak olduğunu. Aldı önlemini. Zeynep'i uyarmak için de beni arıyor. Yanında mı diyor bana.
E Güney'de gitmiş diyorsun. Belli ki etrafında kim var kim yok hepsini aramış.
Ben Ali'yi aradım. Ali'nin telefonu meşgul demek Kuzey'le konuşuyordu.
Adama bak ya. Ne demiş Kuzey'e, ne demiş? Sevdiklerinin canını mı yakacağım demiş.
En sevdiklerini de. O da biliyor bak benim ne kadar salak oldum. Beni oraya nasıl getireceğini biliyor. Zeynep'i nasıl çağırdı acaba? Zeynep sorarsa bana sana ne yazdı, sen niye koştur koştur geliyordun derse ben ne diyeceğim? Ya öğrenirse Ferhat'ın bana ne yazdığını?
Ay nereden öğrenecek Cemre? Allah Allah. Hadi kalk elini yüzünü yıka bir kendine gel yürü.
Al işte.
Kim?
Zeynep arıyor. Şimdi söyleyecek neredesin diyecek, ne yapıyorsun diyecek.
E ne, cevap vermeyecek misin?
Ya bırak anne şimdi hiç uğraşamam.
Ya daha çok belli olur Cemre. Allah Allah, ben hallederim dur.
Yani.
Alo Zeynep'ciğim. Zeynep. Zeynep ne oldu? Ne oldu?
Anne. Anne.
Ali, Ali,
Anne. Ne olmuş?
Ali, Ali, Ali.
Anne ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş?
Gecikme için tekrar özür dilerim.
Ama tekrarı olmayacak. Konuştuğumuz gibi.
Merak etmeyin. Barış Bey'e selamlar. Ee, onu bugün de göremeyeceğim galiba. Tatili bayağı <laughs> uzun sürdü.
Tatil demeyelim. Yeni bir iş üstünde çalışmak için ara ver diyelim. Pardon.
İşinize bakın.
İyi günler.
Buraya ne zaman gelsem ucu kuzeye dokunan bir hareketlenme oluyor mutlaka.
Ayağınızın uğru.
Can Bey yakalamak için Ferhat denilen adamın peşinden yurt dışına gittiğini söyledi. Ama adam yine kaçmış galiba, doğru mu?
Maalesef. Ama yakalanması an meselesi. Yolun sonuna geldi artık.
Öyle mi düşünüyorsun?
Benim düşüncem değil. O kaçtı ama Simay yakalandı. Polis aldı geldi, sorgulanıyor. İlla ki bir şey söyleyecek, bir ipucu verecek.
<laughs> Hadi bakalım. İnşallah Ferhat yakalanır da kuzeyde <laughs> rahat eder.
İnşallah.
Neyse ben seni daha fazla meşgul etmeyeyim. İyi günler.
Size de gerizekalı.